Evet, yine arabada bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şimdi bu arabamız anahtarlı arabamız. Arabayı bu şekilde kartlı yapacağız. Buraya kart yuvası takacağız. Start stop takacağız. Tesisatını çekeceğiz. Ve beyinden aktif edeceğiz. Bunu bayağı bir araştırdık. Böyle bir yapan yok. Yani dünyada da yok, Türkiye'de de yok. İlk defa böyle bir şeyi ben yapacağım. Hani kartlı sistemi ilk defa yapacağım demiyorum. Anahtarlı olup da karta geçirmeyi ilk defa ben yapacağım. Çünkü hiçbir yerde yok. O kadar araştırdım. E, yapamazsın dediler. Elimde bir orijinal daha önce kullanılmış kart vardı. Onu da programlayamayacağımı söylediler. Çünkü bir araca tahsis olan kart başka bir araca kopyalanmadığını söylediler. Şimdi bunların hepsine bakacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi göreceğiz hep birlikte. Şuradan sökerek başlayalım şimdi. Evet. Şimdi bu tesisat buradan geçireceğiz. Onları da sökeceğiz. Evet. Şimdi bunları da söktüm. Buraya sökeceğim. Bu yana tesisat geçireceğim. Onun için buraları söküyorum. Evet. Şimdi burada tesisatı çekiyorum. Şu bağlantılarını yaptım. Bunları da bağlantılarını yaptım. Üç H bağlantılarını. Kart okuyucuya gidenleri hepsini yaptım. Şimdi şunları lehimleyeceğim buradan ve devam edeceğim yine. Evet. Şimdi şuradan şu boru şöyle arkadan U C H'ın da arkasından buraya getirdim. Şimdi buradan borunun içine kabloyu sokacağım. Devam ediyorum. Bu kabloları şu borunun içinden, direksiyonun arkasından hiçbir yere zarar vermeden borunun içinden bu yanına getireceğim. Buradan da kart yuvasına geçireceğim.
on iki volt elektrik verdiğinizde bunu o deminki gibi vurarak ötleyebilirsiniz ama böyle hassas devrelerde bunu mümkün olduğunca bu şekilde yapın. Direnç oluşturmasın. Yaptığınız iş daha düzgün çalışır. Ve şimdi kart yuvamızı yerine takalım. Şimdi buranın kapağını takalım. Evet. Kart yuvasını taktık. Şimdi şunu takalım. Bunlar işimiz kalmadı artık. Kolon kilidini bağlayacağım. Kolon kilidi tesisatını.